Merhaba arkadaşlar, Wild Motion Records kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Unison Midi Wizard yardımıyla melodi ve chord yazımını göstereceğim. Unison Midi Wizard kullanımı çok kolay bir V S T arkadaşlar. V S T'mizi açtıktan sonra genre kısmından yapacağımız müziğin türünü seçiyoruz. Key kısmında notamız var arkadaşlar. İstediğiniz notayı seçiyorsunuz. Style kısmında chord mu melodi mi yapacağız? Hangisini istiyorsak onu seçiyoruz. Length'te uzunluk arkadaşlar. sekiz barı seçiyorum ben. Transpose melodimizin, e, oktavını aşağı ya da yukarı çekmemizi sağlıyor. Bir yukarı bir aşağı oktav olmak üzere tıklayarak, e, inceltip kalınlaştırabiliriz ses-, sesimizi. Seçeneklerimizi tamamladıktan sonra yapmamız gereken tek şey şu tuşa basmak arkadaşlar. Buna bastıktan sonra Unison Midi Wizard bizim için melodiyi oluşturuyor. Bundan sonra şu kısımdan mouse'umuzla tutarak getirip aranje sayfamıza bırakıyoruz. Buraya istediğimiz enstrümanı atıyoruz. İstediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Chord yapmak da aynı şekilde. Sadece melodi yerine chord'u seçiyoruz. Yine aynı tuşa bastığımızda chord'umuz oluşturulmuş oluyor arkadaşlar. Umarım herkes için çok faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Değerli vaktiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.